Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars yeni gelen aşamalı güncellemesine bakacağız arkadaşlar. Zaten ben video dışında arkadaşlar oynadım. Gördüğünüz gibi bakın birkaç tane bir şey biriktirdim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni Pro Colt kostümünü arkadaşlar açacağız, deneyeceğiz. Birkaç tane arkadaşlar serimiz var, efsane ve aşamalı. Neler olacak arkadaşlar göreceğiz videoda. Videoya geçmeden önce isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olup videomu like atabilirsiniz. İsterseniz de kanalıma abone olmayı, videomu like atmayabilirsiniz. Canınız sağ olsun da videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar yine her zamanki gibi bunu söylemek zorundayım. Videoyu dışarı çekiyorum. Bakın dışarıdan ses geliyor arkadaşlar. Yorumlara yazarsınız ne ses falan. Dışarı çektiğim için video arkadaşlar araba sesleri falan gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar Brawl Talk'ta yeni güncelleme göstermişti oyun bize ve bugün de arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Aşamayla arkadaşlar güncelleme geldi. Zaten bakın ben de altına doğru biraz kastım arkadaşlar. Yeni kod vay baksana şu kostüme ya. Efsane değil mi arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar bu Pro Pass'in fiyatı 1000 TL, çok pahalı amına koyayım vallahi. Supercell arkadaşlar bizi götten bizi sikiyor amına koyayım. Tabii arkadaşlar ben de buna verecek para olmadığı için ben ücretsiz yoldan artık bir şeyler yapacağım. Baksanıza abi 100'e kadar bir de arkadaşlar ya. Şöyle baksanıza abi uf. Ama arkadaşlar ödülleri baya güzel gerçekten. En az bir ücretsiz yolda 60 tane elmas falan var. Baya güzel diye düşünüyorum. Yeni karakter gelecek arkadaşlar. Finx mi neydi artık ismini hatırlamıyorum. O da arkadaşlar yakın zamanda eklenecek. O zaman da pek fazla uzatmadan şöyle gelelim aşamalıya. Abi ama güzel değil mi ya? Vallahi güzel yapmışlar arkadaşlar. Sadece fiyatı biraz sıkıntı. Neyse. Buradan arkadaşlar ilk başta Pro kostümümüzü açıyoruz ve yeni kostümümüz Pro Colt. Hayırlı uğurlu olsun. Astra Colt 1. Güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aa bak burada yükseltmeler varmış. Şöyle ikinci de buymuş. Üçüncü de saldırı efekti. Dördüncü kostüm yükseltmesi. Burada beşinci rozet seti var. Al aşağı efekti. Altıncı zaten arkadaşlar ücretsiz oldu. 6 tane yükseltme açacağız. Ücretli de arkadaşlar 5 tane var. Ama arkadaşlar merak etmeyin. 8 ay sonra bizim bu arkadaşlar açamadığımız 5 tanesini de aşamalı starlerinden çıkartacağız. Böyle bir şey de varmış. O yüzden güzel olmuş. O zaman arkadaşlar buradan hemen geliyoruz. Hiper şarj stratejimiz var. Şunu da açalım şöyle. Bakalım neyin hiper şarjını veriyorsun? Darıl mermi fıçısı güzel. O güzel bir şey. Hiper şarj da çıkardık buradan. Şimdi geldik arkadaşlar aşamalı stratejisine. Bu arada aşamalı stratejisinin arkadaşlar görünüşünü değiştirmişler. Bayağı güzel olmuş. İnşallah güzel bir kostüm bekliyorum. Haydi bakalım. Abi 100 mücevher ne? Orospu çocuğu 100 mücevher ne Allah için ya. Neyse sıkıntı yok. Bir stratejimiz var arkadaşlar. Bunu da böyle açalım. Efsanevi tabi yazmaz. Ender geldi, sıkıntı yok. Bir aşamalı stratejisi daha. Haydi lütfen kostüm ver o Supercell lütfen. Abi bu ne hep 100 mücevher veriyor? Abi oyun dalga mı geçiyor bizde arkadaşlar? Neyse. Şimdi geldik 5. kademede efsanevi stratejisi. İnşallah güzel bir kostüm verir diye düşünüyorum. Bastım.
Abi buradan da Green hiper şarjını vardı. Yeni bir boyut. Abi dalga mı geçiyor? Neyse hiper şarjı iyidir arkadaşlar. Tekrar geldik aşamalıya. Abi bak kostüm ver. Bak bana mücevher verme. Kostüm ver. Abi oyun bana daşak mı geçiyor? 100 mücevher ne amına koyayım? Vallahi arkadaşlar şu 100 mücevher çok az değil mi amına ya? Bu arada arkadaşlar siz de kaça kadar geldiniz onu da yorumlara yazmayı unutmayın kesinlikle. Şöyle bir sıradağımız var. Onu da açalım. Buradan da maalesef bir bok çıkmadı. Son aşamalı sıradağımız. Haydi bakalım bak. Kostüm ver Supercell. Kostüm. Abi 100 mücevher verme. Ya siktir git amına koyayım ya. <laughs> Vallahi dalga mı geçiyor arkadaşlar oyunun amına. Abi 100 mücevher vere vere 24 mücevherim oldu. 24 bin mücevherim oldu amına koyayım. Dalga geçiyordu arkadaşlar oyun bizde ya. O kadar kastık neyse. 9'da arkadaşlar normal serimiz var. 10.'da da yine bir pro kostüm yükseltmemiz varmış. Neyse bunları da kasarız ileride. Ücretli yolda da arkadaşlar toplam 600 tane elmas var. Şöyle bir bakalım etkinleştirerek. Aynen 600 tane elmas arkadaşlar. 10.000 altın ve benzersiz işte ürünler, görseller varmış filan filan. Yani arkadaşlar Pro Pass'in gelmesi iyi oldu ama keşke biraz daha ücreti az olsaydı diye düşünüyorum. Neyse bir bok çıkartamadık. O zaman arkadaşlar biz de hemen gelelim buradan. Bu arada bakın Colt'un profil simgesi arkadaşlar değişmiş. Bence bok gibi olmuş ama eski Colt daha güzeldi. Bir de arkadaşlar oyuna favoriler eklenmiş. Yani şuradan bakın. Mesela ben Colt arkadaşlar favorilere eklemişim. Sevdiğim bir karakter olduğu için bunda böyle bir özellik gelmiş. Şimdi Colt'a geliyoruz. Nerede bizim Colt? Of. Baksanıza abi Astra Colt 1 arkadaşlar, hemen şunu bir denemek istiyorum. Tek savaşmada. Şöyle güzel bir deneyelim. Bakın aşamada zaten arkadaşlar böyle bir görsel var. Aa, şampiyonluk mücadelesi de 2 gün sonra geliyormuş, tamam. Bu arada arkadaşlar tek savaşmada da üçleme diye bir mod gelmiş. Yani 3 hesaplaşma gelmiş arkadaşlar. Bayağı güzel olmuş ama biz tek hesaplaşmada bir şu koltuğu deneyelim. Bakalım nasılmış arkadaşlar. Ah ah, bu arada arkadaşlar sizde hayat nasıl gidiyor? Umarım iyi gidiyordur. Şöyle maçımız başladı. Haydi bakalım Astra Colt 1 ile maçımıza girdik. Bence arkadaşlar güzel bir kostüm ya. Bak ama atışları şu an aynı arkadaşlar. Çünkü daha da yükseltmediğim için şu an sadece görünüş değişmiş. Ama görünüş de bence güzel. Burada bir Crow Reis var. Crow Reis sen ne yapıyorsun? Crow Reis. Crow Reis ne yapıyorsun? Seni domaltacağım Reis. Abi kaçma bak. Kaçma abi, gel. Öleceksin zaten. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ananı sikim. Neyse arkadaşlar siz bu maçı görmediniz. Tekrar bir maç daha atalım. Biraz mal gibi oynadık ama yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok arkadaşlar ya. Hemen bir maç daha atalım. Baksanıza arkadaşlar oyunun açılma ekranı da değişmiş zaten. Finx'i koymuşlar ekrana. Güzel olmuş yani. Tekrar maçımıza girdik. Haydi bakalım. Şimdi şöyle şuradaki büyükü alalım. Hoppala aldık. Güzel. Buraya gelelim hemen. Orada ne varmış? Lily var. Lily sıkıntı abi. Lily'ye gitme. Şu orospu çocuğu Lily ne yapmaya çalışıyorsun? Sen zaten her türlü siktir git, uzaklaş benden. Neyse biraz vurduk. Burada bir Tara var. Oo, Surge ölecek lan. Aha vallahi arkadaşlar kili çaldım. Burada bir Crow Reis var. Abi daha az önce Crow öldük zaten.
Neyse sıkıntı yok. Şuradan buna biraz vuralım. Abi ölecek lan. Ölecek ölecek ölecek. Abi öldü hadi ya. Öl. Hadi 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 domatın birbirimizi oğlum, ilk dörde girmemiz lazım. Vallahi Crow öldü arkadaşlar. Şu Tara'yı da uf, buna domalttım vallahi ultiyle 10 numara bir şekilde. 2 yük daha aldık. 10 numara oldu. 6 savaşçı kalmış arkadaşlar. İlk dörde girersek zaten güzel olur. Şurada bir Lily var orospu çocuğu. Abi bu ne lan, cana bak. Bunlar arkadaş mı oluyor? Ulan orospu çocukları. Abi birbirimizi domaltın, adamsınız. Onlar arkadaşlar orada birbirlerini yedi. <laughs> Dynamike Surge'ü yedi. O Lily yine gizlendi orospu çocuğu. Abi o da Dynamike öldürdü. Bayağı güzel. İlk dörde girdik güzel bir şekilde. Şimdi diğerleri nerede lan? Neredeler abi bunlar? Neredesiniz lan? Abi şu Lily bana gelecek ya. Orospu çocuğu. Oo Mike. Neyse sıkıntı yok. Allah'tan yemedik o aksesuarı. Ne yapmaya çalışıyorsun sen romantik orospu çocuğu amca? Abi, abi beni sıkıştırdılar. Hayır, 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 hayır. Hayır. Abi ya maalesef arkadaşlar zaten yapacak bir şeyim yoktu çünkü beni sıkıştırdılar. Neyse Allah'tan arkadaşlar ilk dörde girdik. Artı 4 kupamızı da aldık güzel bir şekilde. Güzel bir şekilde arkadaşlar maçımızı da yaptık. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars videosunda yeni gelen arkadaşlar aşamalı güncellemesine baktık. İşte birkaç tane bir şeyler star falan açtık arkadaşlar. Bence güzel olmuş. Sizin de umarım hoşunuza gitmiştir. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.